Bugün kelime bilmece oynuyoruz ve yanımda Derin var. Sesi açacağım, dediklerimi bilmeye çalışacaksın. Tamam. Videoyu benim takip ediyorsunuz. Tekerlek.
Terlik.
Tekerlek. Sen salak mısın? Yastık. Yastık.
Tas.
Ya ne tası ya? Sandalye.
Dan ne?
Sandalye.
Sandalye.
Evet, aferin çak. Osman. Neredeler Osman?
Ha?
Arabada kızlar neredeler Osman?
Ne diyorsun ya?
Arabada Osman neredeler Osman? Arabada Kos.
Duman.
Ya ne dumanı, ver şunu ya.
Ansiklopedi. Ansiklopedi.
Sen bir gerizekalı.
Saat. Saat. Saat.
Sensin valla.
Saat.
Tahta.
Geç. Lahmacun. Lahmacun.
Acun.
Lahmacun.
Lahmacun.
Evet. Düdüklü tencere. Düdüklü tencere.
Hüptürük mü? Ne
Düdüklü tencere.
Hüptürüklü tencere. Düdüklü tencere. Hüptürüklü tencere ne ya?